Musa Uzunlar Ramo'ya mı geliyor? Peki Mustafa Üstündağ diziye dahil olacak mı? Üç mafyanın perde arkasında kimler var? Peki o düşmanların başındaki o karakterleri kimler canlandıracak? Ramo bu sezon final mi? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Videoya geçmeden önce Ramo'nun bu bölümünü beğenenler videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. İyi seyirler. Ramo'nun bu bölümü de beklentileri fazlasıyla karşıladı ve bomba bir bölüm oldu. Rating olarak beş ile yedi arasında alsa da internette en çok izlenen dizi Ramo dizisidir ve bu sezondan bu yana zirveyi koruyor. Tek lider Ramo. Diziye sürpriz bir isim daha dahil oldu. altmış üç yaşındaki usta oyuncu Nişan Şirinyan daha önce Kurtlar Vadisi'nde Samuel karakterini canlandırmıştı. Kurtlar Vadisi'nden tanıyanlar video like atarak sayılarını belli edebilirler. Bakalım eskilerden kimler kaldı? Peki bu bastonlunun arkasında kimler var? Bu bastonlu hangi mafyaya çalışıyor? Peki o karakterleri kimler canlandıracak? Başarılı usta oyuncu Koca Çınar Musa Uzunlar'a şu anda bir teklif gitmemiş. Şu anda Musa Uzunlar'ın Limon Yapım'la halen şu anda bir anlaşması var. Peki Ramo dizisinin yapımcıları B K M Yapım teklif yaparsa gelir mi? Tabii ki de gelir. Gelirse efsane olur. Hem Kurtlar Vadisi Pusu'dan hem de Kurtlar Vadisi'nden iki bomba oyuncuyu izlemiş oluruz. Ve reytingler zirve olur. Zaten Murat Yıldırım'ın oyunculuğu efsane. Murat Yıldırım sevenlere de buradan selamlar. Diğer bir konu Mustafa Üstündağ. Peki Mustafa Üstündağ diziye dahil olacak mı? Başarılı oyuncu daha önce Kurtlar Vadisi Pusu'da Muro karakteriyle akıllarda yer edinmişti.
Ayrıca Çukur dizisinde Kahraman Koçovalı karakteriyle büyük bir beğeni toplamıştı. Mustafa Üstündağ başarılı bir oyuncu. Çoğu projesinde başarılı olmuş biri. Ramo yani dizimize Mustafa Üstündağ dahil olabilir. Oyuncuya daha teklifi gitmedi. Fakat dizinin senaristi ve yönetmeni Mustafa Üstündağ'ın eski dostları. O yüzden teklifi geçin, rica bile etseler dizimize dahil olur, haberiniz olsun. Bu arada Murat Yıldırım'ı sevenler kanala abone olarak sayılarını belli edebilirler. Ve bizleri takip eden Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs'taki tüm kardeşlerimize, tüm gönlü yüreği güzel dostlarıma selam olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.